Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla ve yeni bir tanıtım videosuyla karşınızdayım. Ama bugünkü videoda sadece görsel resimler üzerinden size bir tanıtım yapacağım. Niçin bu tanıtımı yapacağım? Çünkü e, Facebook üzerinden R P G gruplarında e, takip edilen ve insanların merakla beklediği bir oyun var. Kingdom The Blood Pledge diye. E, yalnız bu oyunu diğer R P G oyunlarından ayıran bazı özellikler var. Birincisi oyun e, önümüzdeki aylarda Ağustos ayında büyük ihtimal indirmeye hazır olacak. Şu anda e, Apple Store'dan veya Play Store'dan bu oyunu bu şekilde yazdığınız zaman ön indirme diye bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama oyun indirilmiyor tabi. Sadece sipariş veri gibi tıklıyorsunuz. Aktif olduğunda otomatikman telefonunuza inecek, bakabilirsiniz. Ee, şimdi bu oyunun özelliği ne? Niçin bu oyun var? Çünkü bu oyun yaklaşık yirmi yirmi beş sene boyunca bütün gençlerimizin oynadığı Knight Online'ın e, kurucularından, yapımcılarından ve o firmanın e, ele aldığı şahıslardan aynı şekilde ele aldığı oyun tarzında bir oyun olacak arkadaşlar. Oyunun özelliği şöyle, e, aynı Knight Online gibi Priest, Mage, sonra Warrior, Rogue karakterlere sahip olacağız. Skill'li bir şekilde işte ayrıyetten takılarınızı, elbiselerinizi, silahınızı kasabileceğiniz, P K atıp heal atabileceğiniz, toplu bir şekilde Mage'nin sizi çekebileceği ve daha geniş kapsamlı, daha geniş insanları izlemeye sunan bir oyun getiriyorlar arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. Biliyorsunuz ki şu anki R P G oyunlarının hepsinde e, görüntü kalitesi normal, yani üç boyutlu aslında ama tam olarak üç boyutlu değil, böyle iki boyutluya yakın, tam böyle bir görsel şölen vermiyor. Ama şimdi Knight Online tabanlı bir oyunda bizi nasıl bir şey karşı bekleyecek bilmiyoruz. Şimdi oyunun YouTube üzerinden e, Çin e, serverında oynayan bir arkadaş paylaşmış Kingdom Blood Pledge diye. Ama oyunu tabii tam anlamıyla Türkiye'ye getirdikleri zaman böyle mi olacak? Biz oynarken nasıl e, yapacağız bilmiyorum. Şimdi size şöyle kısaca anlatayım arkadaşlar. Oyunun e, gene zindan e, bölümleri olacak. Şu anki R P G oyunlardaki gibi zindan bölümü olacak. Onun haricinde e, dediğim gibi S T R, Index, işte onun haricinde Int, sonra e, Magic Power, bunların hepsini kasabileceğiniz, e, aynı zamanda oyunda elmas sistemiyle bir pazar merchant sisteminin olması, e, sizin gene tek başınıza solo bu şekilde kasabileceğiniz bölümler, onun haricinde toplu bir şekilde klan sistemi, yani bir klan kurup onlarla birlikte savaşabileceğiniz bir bölümün olması, yirmi dört saat boyunca açık P K serverı gibi girip P K atabileceğiniz, hepsini en ince ayrıntısına kadar e, yapmışlar arkadaşlar. Şimdi bunları bu kadar ciddi şekilde düşünüyorsalar oyunda ciddi bir yatırım olacak ve ciddi bir görsel şölen olacak. Tabi bunu her telefon oynayabilecek mi? Bunu bütün telefonlar oynamaya hakim olacak mı? Bunu bilmiyoruz. Bunu tabi oyun indirildiği zaman göreceğiz. Oyun paraya dayalı mı olacak? Girdiğimiz zaman para ön planda mı olacak? Yoksa parasız da oynanıp paralı da mı oynanabilecek? Yani oyunda bu ayrıcalıklar sunulacak mı? Tabii ki de bunları daha henüz bilmiyoruz. Tabii zamanla bunları e, oyunu indirdiğimiz zaman göreceğiz arkadaşlar. Ama görselinin çok iyi olacağı, aynı şekilde artı basabileceğiniz, işte oymaların olabileceği, Knight Online tabanlı olabilir belki ama onun haricinde ondan bağımsız daha farklı R P G oyunların içerisinde kullanılan özelliklere dahil olmak üzere hepsini bunlara arkadaşlar yayacaklar ki oyunu oynayan adam sıkılmasın, oynamaya keyifli olarak baksın diye arkadaşlar. Tabii ki de item yükseltme, upgrade sistemi nasıl olacak bilmiyoruz. Şu anda bildiğiniz gibi bütün R P G oyunlarda işte çok farklı yükseltme sistemleri var. İşte bir e, karakterin itemini yükseltebiliyorsun. Onun haricinde içerine cevher yükleyip gücünü yükseltebiliyorsun. Çok çeşitli sistemler var. Şu an benim kanalımda da Dragon Storm Fantasy oyunu oynadığım için ve oynadığım oyunu da sürekli paylaştığım için videolarını oradan birkaç terime hakimim tabii ki de, ama bizim oynadığımız oyun ne yazık ki biraz paralı daya, paraya dayalı bir oyun olduğu için herkes de girip tutunamıyor ne yazık ki. Ama keyif veriyor mu? Veriyor. Ben emekle oynadığım için oyuna hakimim. Tabii burada e, bu oyunda işte Kingdom The Blood Pledge oyununda mesela şu anki oyunlarda olmayan sistemler olacak. Şu anki oyunlarda biliyorsunuz kanat var, binek var. Bu tarz şeyler var ama bizim bildiğimiz Knight Online tabanlı bir oyunda biliyorsunuz pelerin var. Pelerininiz oluyor. Daha sonradan sonraya kanat geldi. Çok sonralarında. Onun haricinde yani bineğimiz en sonunda Knight Online'da binek yoktu yanılmıyorsam. Yani bunların karması olacak ama tabii mobil telefon üzerinden oynanabilen ve keyif veren bir oyun olacağına hakimiz arkadaşlar. Alım satımın e, rahat olduğu, müzayede evi gibi bir e, elmas bölümü gibi kastığınız itemleri satabileceğiniz, elmas alıp kendi itemlerinizi değiştirebileceğiniz bir merchant olacak tabii ki de. Ama umarız ki yaptıkları zaman, nasıl söyleyeyim ben size, e, tek server değil de mesela üç server olur veya iki server olur. Yani iki alternatif olur. Girersin orada rahat rahat oynarsın. Şu anda yapılan R P G oyunlardaki gibi milyonlarca server açıp inşallah herkesi bir server'a tıkmazlar. Yani farklı farklı. Çünkü bu sefer de player kaybı oluyor ne yazık ki. Yeni başlayanlar yeni serverda oynamaya çalışıyor. Bir tutunamamazlık söz konusu. Tabii bir sistem oturmuyor haliyle. Yani oyunun Sistemi nasıl olacak bilmiyoruz. Trade sistemi olacak mı? Alışverişlerde mesela siz direkt birebir elmas üzerinden mi satacaksınız yoksa e, şahıslarla trade üzerinden verip karşılığında istediğiniz parayı anında mı alabileceksiniz? Hep bunlar tabii ince detaylar. Bunların e, nasıl bir sistem olacağını bilmiyoruz. Çünkü serbest alım satım diye bir e, başlık varsa yanılmıyorsam böyle bir sistemde getireceklerini düşünüyorum. E, oyunun analizini bu şekilde yapabiliyorum mantıken bakacak olursan. Ama tabii ki de her online oyunda bildiğiniz üzere bazı e, değerli bosslar, içlerinden çıkan bazı değerli itemlar var. Bu itemları elde etmek için tabii ki de iyi bir karakterinize ve iyi bir ekibe ihtiyacınız olacak. Yani benden size tavsiye, R P G oyunu oynuyorsanız, oynadığınız M M O R P G oyunlarında e, ekibiniz varsa bu oyuna hazırlanın arkadaşlar. Hatta telefonunuzun modelleri de iyi ise dört dörtlük hazırlanın diye tavsiye ederim. Çünkü mobil oyunlarda şu anda dünyanın genelinde bilgisayar oyunundan yanı sıra mobil oyunlar daha çok e, ilgi çekici. Neden? Artık kimse bilgisayarların başında saatlerce zaman geçirmiyor. Profesyonel oyuncular hariç. Onun haricinde herkes telefon üzerinden, tablet üzerinden oyununu oynuyor ve keyfine bakıyor arkadaşlar. Yani benden size naçizane tavsiye, e, bu oyuna iyi hazırlanın. İyi bir oyun olacağını gerçekten düşünüyorum. Ama bizi nasıl bir şey beklediğini bilmiyorum. İyi bir ekip olması lazım. Çünkü oyunda bazı ayrıntılar var. Mesela normalde R P G oyunlarda bildiğiniz üzere girdiğiniz zaman bir boss'a girip veya bir kişiyle V S attığınız zaman canınız bittiğinde bitiyor. Değil mi? Yani mesela böyle bir şey var. Yani gücünüz, oymalarınız, can basma itemlarınız varsa tutunabiliyorsunuz. Ama mesela bu oyunda yüzde doksan dokuz pot basma, mana basma, skill vurma gibi çeşitler de mevcut olacak. Yani çoklu skill'ler diyelim. Mesela üç skill'den dört skill'den ibaret olmayacak ama sekiz skill, on skill tarzında bir sistem yapacaklar. Geniş bir harita içerisinde bunu yayacaklar ve bu haritalar üzerinden geniş bir oyun alanına sahip olacağız. Yani nasıl söyleyeyim? Mesela e, girip bir yere bölüme tıklayıp oradaki bossları kesmeyeceğiz de geniş bir yüzey taban içerisinde bölümlere dağılıp oralardan bir boss kesimi sağlayacağız. Yani bu da oyundaki haritaya tamamen hakim olmamız lazım. Yani Knight Online tabanlı bir oyun olacaksa eğer gerçekten çok profesyonel bir oyun karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Ben buna inanıyorum. Ama eminim ki e, paraya dayalı bir oyun olmayacaktır. Çünkü e, Knight Online'da ilk zamanlar ben yaklaşık on sene oynadım bu oyunu. on senede daha hakimim. Hatta şu an Dragonstone Fantasy'de bile oyun videoları paylaşırken sürekli insanlara Knight Online'dan örnek veriyorum. Çünkü Mu Online, işte Cabal Online, bu tarz oyunlar hep Metin iki, işte Ultima Online, bu tarz oyunlar hep Knight Online'ın yanında direnmeye çalışan, az da benzer olup ama benzemeyen oyunlar. E şu anda mobil oyunlar da aynı şekil. Az benzerliği var ama bir ayrıcalığı var gibi arkadaşlar. O yüzden İyi hazırlanın derim ben size. Biz hazırız ekip olarak. Büyük ihtimal başlayacağız ve bayağı da iddialı oynayacağız. Bu oyuna da hakim olacağımızı söylüyorum elimizden geldiği kadar. Tabi bu bizi nereye kadar sürükleyecek? Oyun Türkiye'de ne kadar tutulacak? İnsanlar bu oyunu ne kadar oynayacak? Bunları zamanla göreceğiz. Ve oyunu ciddi derecede ele alıp YouTube mercisi üzerinden sizlere mümkün mertebe bütün tanıtımları yapacağım. O zamana kadar ise yirmi Ağustos'a kadar oyunla ilgili bildiğim, öğrendiğim neler varsa sizlere de paylaşacağım arkadaşlar. Umarım takipte kalırsınız. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videolarla ilgili devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.